Merhabalar herkese. Biliyorsunuz içerik pazarlaması terimleriyle ilgili videolar çekiyorduk. Bugün de o videolardan birini tekrar devam ettireceğiz. Yani tam 3. bölümümüz olmuş olacak. Bakalım hangi terimler olacak? Başlayalım. İlk terimimiz title. Title anlaşıldığı üzere de zaten başlık demek. Ama burada biz title'ı başka bir anlamda da kullanıyoruz. Gene başlık aslında anlamı ama Google'da bir şey arattığınız zaman orada gözüken en baştaki şey var ya, işte ona title diyoruz. Bu belli bir karakter sınırlamasında olmalı ki Google aramalarında güzel gözüksün. Yani title ilk terimimiz, başlık olarak anlayabiliriz. Bunun yanı sıra title'ı yazdığımız zaman yanına markamızın adını yazacağız. Mesela içerik pazarlaması terimleriyle ilgili bir yazımız varsa içerik pazarlaması terimleri tire lugat diye blogumuzda yayınlamış olacağız. Bu arada blogumuzu da takip etmeyi unutmayın. İkinci terimimiz de Meta Description. Yine title'ın altında yazan açıklamalar var ya, hani siz Google'da bir arama yaptığınız zaman işte buna biz Meta Description diyoruz. Yani meta açıklama olarak düşünebilirsiniz bunu. Google'da güzel gözükmesi için bunun da belli sınırları var aslında. Yaklaşık 160-150 karakter kadar yazıyoruz bunu. Çünkü daha uzun yazdığımız zaman sonu noktalı noktalı 3 nokta olacak şekilde çıkıyor. Ama 160 karaktere sığdırdığımız zaman orada tamamen konunun özeti bütünlükçül bir şekilde verilmiş oluyor. Bu da meta description anlamına geliyor. Üçüncü terimimiz de keyword density. Bununla ilgili bir videomuz da var. Batur Alp çekmişti. Keyword density yani anahtar kelime yoğunluğu demek. Brieflerde sık sık karşınıza çıkar aslında. Bu ne anlama geliyor? Bir içerik içerisinde hedef anahtar kelime yoğunluğunu neyse %2-3 gibi olur en fazla. Bunun belirtildiği terim aslında keyword density. Yani gene içerik pazarlaması terimlerinden örnek vereceksek biz blogumuza diyelim ki böyle bir yazı yazdık. Bunun hedef anahtar kelimesi de odağı içerik pazarlaması terimleri olur. Yani metnin içerisinde %3 geçmesi gerekiyor. Yani 500 kelimelik bir metinde yaklaşık 15 tane geçmesi lazım. Bununla da sık sık karşılaşmışsınızdır eminim. Bu terimin adı da landing page. Bazen biz yazarlarımıza içerik gönderirken yazmaları için landing page içeriği diye gönderiyoruz. Markalar açısından bu şu anlama geliyor aslında. Diyelim ki önümüzde bir yılbaşı var. Yılbaşı için markalar özel sayfalar açıyor. Her zaman yayınlanmayan sayfalar bunlar. Yani kullanıcıyı belli kategorilere yönlendiren sayfalar oluyor. Nedir bu? Diyelim ki markanın yılbaşı koleksiyonu ürünleri var. Bu yılbaşı koleksiyonları ürünleri sayfasına landing page diyoruz. Landing page içeriği de bu sayfanın altına yazılan içerik anlamına geliyor. Bugün yine içerik pazarlaması terimlerini konuştuk. Bir sonraki videomuzda yeni terimlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.